Bir, iki, üç, dört. Sonra fa. İki, üç, dört, la. yirmi kişi, otuz kişi olacaksınız. Sen azacık bir koma yaptın, o birilerinin de hepsini bozacaksın. O yüzden çalış temiz, düz üfleyesen, komasız.
E, romanları kötülüyorlar. Kötülüyor ama yani ayıp bir şey. Böyle kötülemek romanları. Romanlar olmasa eğlence olmaz. Romanlar her dakikada bir oyun oynamaz. Yani bakıyorum e, canlı yayınlarda, yarışma programlarında romanlar işte uykudan kalktığı gibi. Hayır, romanda mesela ben kendim romanımı oynamayı bilmiyorum. Ne alaka yani?
Bu projenin başarılı olması için temeline bir özgürlük kavramı ekledik. E, Roman e, Freedom Band olarak e, yurt içinde ve yurt dışında konserler vermesini istiyoruz. Tabii ki bu sürecin sağlıklı işlemesine bağlı ama Buca Belediyesi'nin e, kadrosunda yer alacak bir e, istihdam e, düşüncesi var.